Sesleri duyuyor musunuz?
Evet.
Ha buradan su içiliyor lan. Oo iyi.
Yardım edelim size ya.
Abi bunun kafasını sen mi kopardın?
Evet.
Hah tamam. Bir tane kafa gerekiyor. Yani zorlama, bir tane kafa olsa yeter.
Şu yağladım bile şu testleri.
Kardeş yedi tane kafa lazım.
Yedi tane mi?
Aynen.
Ajan zenci miyim ajan?
Bende niye bir tane gözüküyordu?
Hayır zenci değilsin.
Gözlüklü adam mıyım?
Neredesiniz? Hadi gidelim.
Eflin abla evdeyiz.
Hep abla da öyle.
Hadi gidelim.
Vakına doğru mu gidelim? Ne yapalım? Eve mi gelelim?
Bana gelin, bana gelin. Burada ben
İsterseniz eve gelin, isterseniz
Ben size yardıma
houseboat yaptım.
eve
Houseboat'ta gideceğiz.
geleyim mi ya? Ben size yardıma geleyim mi?
gel kardeş.
Buraya gelirseniz büyük ihtimal ölürsünüz.
Oğlum ölmezler lan.
Abi bir şey olmaz, tek atarız biz onlara.
O kadar da insan yok.
Biz beş tane bolsa iki kişi dalmış adamız, bir şey olmaz.
Ya biz, bize bir şey olmaz.
Tamam gelin o zaman.
Yok ben şu
Ha, ajan.
Gelin de yalnız
sağdan geçeyim gideyim, olmaz.
Ajan kırmızı boya var galiba buralarda bir yerde.
gelirken taş maş getirin.
Bir dakika.
Hani?
Taş maş falan.
Biz
Kırmızı boya mı?
Neredeyse düşüyordum ya şeyden.
çadırın orada mı doğduk?
Yo.
Aynen. Çat.
Ee, öyleymiş.
Bir dakika.
Kırmızı boya yalak da bize itaat etsinler.
Abi burada ışık süzmesi buga girmiş.
Şimdi uçağı... Ya şeyin orada olsaydık böyle olmaz diye gel gidelim.
Gel gel.
Sabah oluyor. Vay be.
Bak.
Yalnız bunlar var ya dev gibiler artık ha. Kocaman boyları.
Aa, a- abla ar abla seni kesmiş bir
Aynen abi ya, kaslı kaslılar artık.
Allahu Ekber.
tane yerli.
Ne?
Ne şekil attın lan bize? Arkanda yerli vardı.
Abla arkanda yaratık var, görmüyor musun?
Kafasını yaktım onu. Kaçırıyorum ben bunu.
<laughs> Bu benim kucağımdaki ne lan?
Haydi. <laughs> Yerli.
<laughs> Benim kucağımda.
Kaç tane kestik biz?
Biz bir tane kesmedik mi?
Ana biz bir tane kestik.
Bak mı oldu?
Oha kaç kolu var bunun? İlk defa gördüm.
Aynen bak oluyor.
Abla bak yaptık biz, oha.
İki tane yerli oldu.
Biz de Eflin ablayla yapmıştık bu arada. İki kişi oluyor ama yere atınca ikimiz yere atınca bir tane oldu.
Geliyoruz, geliyoruz.
Aslar yardıma gidiyor.
Bu arada nasıl biliyor musun?
İki arabada bir tane mi kanka?
<laughs> He? Öğrendim. Artık sen ok atarsın.
Ses ne?
Yedi kollu öldürdüm iyi mi?
Boss.
Alakurt.
O Eflin abla buradan bir güneş doğumunu izliyorum.
Şey yerleri şey ya.
Yok böyle bir dava.
Akşama yahni yapacağım size, durun.
Ne izliyorsun lan?
Gün ışığını gün.
Aa orada da var. Bu ne ya? Ajan, ajan geri dur ajan.
Alakurt bunları işim bitti mi bu arabalarla?
Oha burada iki üç tane daha var.
Abla geliyorum bir dakika.
Hacı abi diyor işte.
Yakacağım ben bunu, geliyorum.
Hızlı al da ben gideyim bir tane daha doldurayım abi.
Tamam git al bitti.
Değil mi?
Ben sizi koruyorum, siz gidin.
Benim şurada iki tane daha gördüm yerli yok şu anda.
Al.
Kaçıyorlar galiba. Boş ver.
Aa buradalar. Gel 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 burada gülle.
Koş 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 koş.
Üç taneler.
Yerli, yerli, yerli bulursanız getirin.
Üç tane.
Abla dikkat et.
Bak canım gitmedi.
Waffle.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Efendim?
Kanka bu arabayı nasıl kıracağız?
Üstüne zıplıyorsun oğlum.
Arabaya vur.
Aynen.
Vuruyorum da hep yere vuruyorlar. Yeri
Yandan
Helal olsun lan
kıracağım diye
vur.
nasıl
korkuyorum.
Oh.
Vurursun.
Bubble evimizi e, bot evinin en sonraki hali ne?
Ses ne?
Yapıyorum şu an bot evi.
Ben bunları yakacağım, durun.
Sen geldin mi bot evine?
Aa bir tane daha var.
Gel, yanına geliyorum.
Gel lan buraya.
Lan.
Arkanızda.
Fırlayıp kaçtı bana. Bir dakika döveceğim onu. Yüzüme tükürdü.
Az önce bir tane ben buraya atmıştım. Nerede o ya?
Bizim şeyi şey nerede?
Ajan ben buradaki yerliyi döveceğim.
Alan süresi.
Söylemesinler.
Yanlış abi, bu bende bug oluyor.
Bir tane atmıştım benim buraya.
Eflin abi son seviye gelince
Gel buraya.
Nerede o?
beş tane birden şey koyuyorum kap şeyi.
Kaçma benden yerli. Sana bir şey yapmayacağım.
Abi az ileride bizim evimiz var. Buraya niye yaptınız ki?
Yakacağım, dur dur. Bana zırh lazım.
Aa!
Bu...
Kollarını bacaklarını alın beyler. Alın bak, kollarını bacaklarını lazım.
Al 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 şunu, al bunu parçala.
Direkt yakmayın. Kollarını bacaklarını alın.
Al onu parçala.
Kanka kapıyı çık şeyi çıkardım.
Ya gitti yerli ya. Söylemeye gitti. Vallahi çok kötü bela olacak.
Lan. Böyle çıkardım şeyi, arabayı dışarı çıkardım. Duvarın bukla duvarın üstünden attım aşağı.
Nasıl lan? <laughs>
Ama araba ters dönmüş.
Onu, o sıkıntı değil.
Bir şey söyleyeceğim. Siz e, ağacın oraya mı yaptınız evi?
Evet.
Oradan evi çıkartın. Tabii o kadar fazla kişi geliyor. Onlar ağaca tapıyor.
Biliyoruz.
Farkındayız. Bilerek koyduk.
Adamlar fantezi yaşıyor ha.
Şu ateşi söndürün lan.
Güzel o zaman. Birisi öyle... Birisi çığlık attı galiba.
Aha, aha aşağıda. Hoca seninki orada. Allahu Ekber.
Nerede?
Karı mıydı seninki?
Yok. O kaçtı bile ya.
Bayılttı onu.
Koştum arkasından. Hızlı koşuyor.
Şu ateş bir sönsün. Şu ateş bir sönseydi.
Gel Aycan gel. Yak şurada.
E, keltoş mu yerli?
Ama yeter şu a, ateşi söndürelim de daha fazla yakmayalım.
Aa şu. Gel buraya. Ha bu değilmiş. Boş ver.
Yok yok. Yansın yansın o.
Fırlama lan.
Kemikleri doldur şey içeride kemiklik falan var.
Oğlum bir kızda nasıl böyle güç olabilir ki? Tek atıyor bana. Bu yerleri ne yapmışlar?
Benim bana zırh lazım, zırh zırh.
Benim kafanı keseceğim oğlum. Abini çağır lan.
Değil, herkes atıyor.
Bende bug oluyor abi bak. Şimdi şu ateşi koyuyoruz ya. beş altı tane birden daha koyuyor yani. Fark etmiyor.
C T R L ile mi yapıyorsun?
Oluyor. Yani Eflin ablayla girdiğim zaman böyle yapıyor. Normalde bizim seviyede yapmıyor böyle.
Yeah.
Tamam. Bir şey oluyor yani.
Kemik aldım. Nasıl kemik? Şekil değil mi?
Çok pardon biraz biraz.
Bak bak karambit gibi sallıyorum.
Öyle öyle olmuş.
Kemik gibi sallıyorum.
Aha geldi abi.
Kemikle dövek mi onu? Ajan dikkat et ajan. Kemikle döveceğim onu ajan. E-
Hocam kolla beni.
Kemiklerinizi yapın. Ben botu tamamladım. Atlayın bota gidelim.
Hayır onu ben alacaktım ajan.
İki kişi üstte katapultlara sıksın.
Waffle.
Efendim.
Abi evi yapıyoruz ya. Hocam geldi bir yardım et ki.
Getiriyoruz getiriyoruz. Ee, şeyle geliyoruz. Botla geleceğiz.
Her mağaraya gittiniz mi?
Botla hemen bizim bu ağacın alt tarafına park edin botu.
Her mağaraya gittiniz mi siz?
Gitmedik gitmedik.
Bota safe şey yapmak lazım ya. Hmm. Hmm. Yatakta uyuluyor değil mi? Yatakta save alınıyor mu?
Uzaylı taşlar nerede?
Nasıl yani?
Uzaylı.
Kaydedebilirsin.
Evet.
Taşlar nerede?
Yanıyordum lan iki saattir. Taşları getirmedim.
Gitar parçası isteyen var mıydı burada?
Ne yalnız bir yerliymiş bu da ha?
Ee, yatakta bed yapınca uyulunabiliyor değil mi? Dekor değil sadece değil mi?
Ben rift çözüyoruz.
He. Uyunabiliyor, safe alınabiliyor.
O çok iyi o zaman. Bir tane bed yapayım. Bed koyuluyor tek çünkü Hotspot'a.
Hocam bana bak. Sen kal öyle. Abi tüm mağaralara gittiniz değil mi?
Eflin abla nerede?
Gitmedik, gitmedik.
Hayır, gitmedik, gitmedik.
Gitmediniz mi? Daha yeni mi girdiniz?
Duyun artık gitmedik.
Sorry.
İlk baş evi tamamlayacağız.
Tamam.
Evi bitmesi çok az kaldı, yardım et.
Ne istiyor ya bu?
Beyler,
Kal abi.
Nerede ev?
aynen beyler, bize yardıma gelsenize.
Şey mi istiyor aynen.
Ev şu ağacın üstünde.
Ev nerede şu an?
Uzaylılar hoş geldiniz de Alakurt'un olduğu
Tamam geliyorum.
Beyler atlayın.
bölgede.
Atlayın gemiye.
Waffle sizi getirsin.
Aynen.
Atlayın gemiye gidiyoruz.
O çok büyük yapmışsınız.
Eflin abla nerede?
Yukarı nasıl çıkır?
Eflin abla nerede?
Geliyorum geliyorum. Tamam görüyorum.
Defne abla kayıtta mısın?
Evet.
Aa, ben buradan izleyen herkese teşekkürler.
Katapult. Üst katta katapult var bak üst katta. Şuradan şu mızraklıktan çıkacağım.
Ya balıkla nasıl tutacağız? İlk defa bu oyunda balık gördüm. O kadar oynadım görmedim.
Gidelim mi biz? Ufaktan gidelim biz.
Ama hadi gidelim ya. Dur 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 ben.
Alo üstüne çıkıyorsun bekle.
Allah Eflin ablayı
Eve yardım edelim.
Tamam.
eziyorduk vallahi. Atla Eflin abla.
Gençlik, taşla çubuk lazım ona göre.
Ajan neredesin?
İkişerli ikişerli ayrılalım ya, görev ayrımı.
Gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum ki. Bir yere gidiyoruz.
Ağaca götürüyorlar sizi.
Bak ağaca gidiyormuş lan.
Ben geldim bile oraya.
Benim özel teknem var oğlum.
Ya dedim düşmeyin ha.
Abi güzel oluyor.
İki saattir,
Herhalde oğlum sonuçta.
Yalnız burayı biri kapatmış.
iki saattir uğraşıyoruz bu ev için.
Ne yapmışsınız ya?
Abi şu şu modern baltayı alsak daha kolay kesmez miyiz o ağaçları?
Var ya benim kaç saatimizi aldı farkında mısınız? Yalnız biz ağaç istemiyoruz ki, bize taş lazım.
Taş mı?
Ne de taş lazım.
He.
Taş mı?
Biz buradan nasıl geçeceğiz?
Ağaçta işimizi bitirdik biz.
Alttan geç abi bak sağdan sağdan. Geçer mi?
Orası sıkıntı ya. Oradan gemi gitmeyebilir. Şuradan gidelim.
Geçer geçer sen ne yap?
Abi e, çiziğin evinin yanına mı geçmeye çalışıyorsunuz?
Adanın etraf.
Bence oradan hiç geçmeyin ya. Buradan falan gidelim.
Adanın etrafından döneceğiz ya.
Atıyorsun. Oo Çizik abi de güzel yere ev yapmış ha.
Aynen.
Bu kadar odun nerede topladınız?
Uğraşmıştır bayağı. Dön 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 dön.
Lan uzaylı ben bu şeyleri çıkartamıyorum eve.
Abi, abi beceriksizsin.
Artık çıktı lan çıktı.
Her taşın altından bir örümcek çıkıyor ya.
Artık becerikliyim.
Ne yaptın?
Beceriksiz.
Beni düşürdün.
<laughs> Eflin abla düştü geri dön.
Düştün mü?
O zaman dur Ömer'in evini çıkıyorum ben.
Eflin abla.
Tamam.
Biliyorsunuz mu?
Ya ben şimdi oraya çıktım abi ya, sen ne yaptın?
Bu eve değil yalnız. Şu büyük ağacın oraya gideceğiz.
Tamam işte şimdiye gittiydim ben oraya.
Biliyorsunuz değil mi?
Git bir harita marita bulsak on numara olur.
Biz bir kere bulmuştuk bir tane kampta. Harita.
Aynen kampta bulunuyoruz zaten.
Tamam işte. Aynen.
Haritanın ben yerini biliyorum ezbere. Ama şey değil mi? Bir dakika.
Uzaylı ver bakalım şeyleri, öbür aracı.
Uzaylılar hoş geldiniz. Adam psycho ya. Şarkının başında diyor uzaydan gelmişsiniz. Oturun da konuşak diye. <laughs> Alıyor sazı.
Ajan, bizim aradığımız şeyler vardı ya.
Beyler.
Zehirli şey falan.
Evet.
Burada kar berisi var.
Hani? Alma alma.
Torba var mı sizde?
Kes yaparız alma.
Tamam tamam bunu keseriz. Şey yaparız.
Var mı?
Kese yok şu an, bir dakika. Ben avlayayım mı tavşan?
Var mı? Abla abla. Şey, lok lazım.
Yarım saattir kürek çekiyorum ya. Ne sinir bozucu bir gemi. Aa burada cloud yeri varmış. Bırak lan. Lan bırak.
Uzaylı araba nerede?
Ben var ya.
Efendim?
Arabayı getirsen oğlum.
Ben bu oyunun en iyi tavşan avcısıyım.
Getirdim oğlum. Kapı kaldı, kapı çaldı bir dakika.
Hoca aynen.
Geldim.
Al arabayı şuradan aşağı atıyorum.
Cidden bayağı var.
Gelsene bir yanıma, şuna bak.
Atma lan, ters dönüyor. Hasar oluyor bir de.
Abi ben taşları tamamlıyorum yavaş yavaş.
Ajan bir gelsene yanıma, şuna baksana ajan.
Ay, a, şey açıklar varmış, kapatıyorum.
At gitsin ya.
Ajan bir yanıma gelsene, şuna bak.
Yok.
Tamam dur.
Ne beri acaba ne işe yarıyor?
Dur lan. Dur lan.
<laughs>
Zaten az kaldı birader, hadi oyalanma.
Kim?
Lan!
Aşağı mı düştü canım?
Aynen.
Bu zehirli değil de bu snowberry.
Yani.
Buna bir şey yapılmıyor galiba.
Yapılır yapılır.
O zehirli kırmızı olan.
Ha bu da kırmızı.
Yok bu beyaz.
Ben şu mahzene bir kafayı falan koyayım ya.
Renk görüyorsun. Beyaz bu.
Bana çikolata lazım, çikolata.
Oha sese bak.
Gel çikolatayı ne yapacaksın? Yemek ye, gel buraya gel.
Bak.
Şşt.
Üst kata çık, kırmış et var.
Yok.
Alo, burada üç tane bana saldıracak. İki tane pardon. Tam
Nerede?
Boşuna
karşımdalar.
Eflin abla senin ismin
saldırmasın.
Abla
gözükmüyor ki.
Abla tamam sen kaç abla.
gözükmüyor seni ya.
Abla
Üzerlerine
I gibi
Bir çubuk olarak
gidiyorum.
kafalarını taş
gözüküyor.
gözüküyor abla adı.
atarım.
Ha gördüm.
Abla ben kafalarını taş atarım sen kaç.
Sesi duyuyor musunuz?
Neredeler abla?
Bak burada, bak, bak.
Eflin ablanın ismi gözükmüyor ki. Gözükse gideriz direkt.
I diye bak, I diye gözüküyor.
Aynen, sadece I var.
Ha?
Karakter isminden dolayı şey işte bak.
Yapma lan.
Kendi ismini
Düzelteceğim ben
User in your
adı.
onu ya. Sıkıntı yok.
channel timed out.
Duydum. Bağırıyorlar.
Geliyorum abla.
Zorlama lan kafir.
Bitirdin mi lan, ne ara?
Ajan geliyor.
Yalnız iyi bitirdik ya bunu.
Evet, evet. İlk kat bitti. Hayırlı uğurlu.
Aynen.
Ben sese doğru gitmeye çalışıyorum.
İyi bitirdik ha. Allah korusun.
Bir daha var.
Dur şimdi ikinci katı çıkıyoruz.
Ne lan?
Ben yoruldum.
Uyuyormuş abla bunlar. Aa geldiler.
Arkandayım
Lan benim Yaman gel lan buraya. Gel gel gel.
Kaç saattir çalışıyorum.
Oha, bir sürü gelmeye başladı.
Abla bağırdıkları için haberleşiyorlar. Oo. Abini çağırmışsın.
Yavaşla cipsi. Aptal şuraya.
Fırlamayın lan.
Ee, hard disk gibi kurşun parası olan var mı ve bu evi kim yapıyor?
Evi ben yapıyorum kardeş.
Aşağıda bak birisi var. Onu da yüz oldum ben. Ben şu ikisine yüz oldum abla.
Hayır, bu evi bu evi.
Dur şu ikisini öldüreyim. Ne yapıyor şu an?
Düz tahta odundan ev yapmaya çalışan biri var da kim yapmış bunu?
Bir dakika. Oha o yerde ne yaptı?
Oha lan ne yapıyor bunlar? Esis al. Kucaklıyor lan onu.
Ajan garip bir şey yaptı. Gördün değil mi? İlk
Abla bunlar
Ne yapıyorsunuz oğlum?
defa bu oyunda gördüm.
Kafanı tutuyorum.
birbirini kucaklıyor.
Oha yok oldu biri. Tek kaldığından ne oldu? Ahaha. Tek kaldın oğlum.
Beyler ne yapıyorsunuz? Bir kişi bir, bir kişiye niye dalıyorsunuz?
Lan bana vurma hoca.
Oğlum şu an senin vurduğun gözükmüyor bende. Şu an bak gibi.
Sen bana vuruyorsun işte.
Oğlum sopayla mı dalıyorsunuz? Çıkın lan şuraya.
Ateşliydi o sopa bir kere. Allah.
Na kafa atarım oğlum.
Adam sopayla dalıyor ya.
Eski Türk taktiğidir bu. Haydar'la dalarsın yani kafamı. Tamam, on misali. Bak kumsala vur, para çıkıyor bak bak.
Neye? Neye?
Bak gel sopayla kumsala vur.
Aynen kum, kumsala sopayla vurun şey çıkıyor.
Bak böyle bak bak.
Ha, bunu da ben öğrettim ajana.
Bak.
Çubuk yok elimde, çubuk. Hard diski ve parası olan var mı? Bomba yapıp e, pompalı silah çıkartacağım.
Bu niye yanmıyor? Gelsenize, bu yanmıyor. Bu yanmıyor.
Bende var.
Versene bana, atsana onları.
Gelsenize bir ajan. Şu yanmıyor.
Sıcak makineyi.
Ajan, kurşun parayla hard disk atar mısın bana?
Bekle.
Hard disk bana da bize de lazım ya.
Al. Aldın mı parayı?
Aldım aldım.
Hard disk yok galiba. Oo, her taraftan taş çıkıyor.
Hard disk yok mu?
Bekle. Al. Aldın mı? Para vereyim mi daha?
Adamsın kardeşim. Bir dakika.
Ben para istiyorum, bana para çıkmıyor, ben fakirim.
Al para.
Uzaylı. Kanka projeyi çizdim yine. Gel ikinci kata bak bak.
Al al para.
Tam geliyorum bekle.
Lan bir çıkmadı ha.
Uzaylı dayı. Para para al. Al al para.
Tam bir dakika abi.
Al al. Bana yemek verin ya, öleceğim. Almasan alma.
Bacak vereyim yiyin.
Ben alıyorum, ben alıyorum. Bir dakika, bir dakika ben alıyorum. Ben alıyorum.
Al bayram harçlığın olsun yavrum.
Bacak vereyim yiyecek misiniz?
Lan rahat dursana.
Ver ver bana, ver bana ver.
Oh tamam. Oo, bir lira. Bana bir lira verdi. Ben de senin kafana C dört atarım.
Oldu mu lan?
Kardeş orada boş yapacağınızı yardım etsenize şu eve hadi.
Dur ben bacak pişireceğim abi, ölüyorum.
<laughs> Gelin oğlum eve gelin, yemek var orada bir sürü.
Ha, kemikler şu şey yapayım.
Ha bırak, ben evde bacak yiyeceğim, dur ya.
Uzaylı diğer taş arabası nerede?
Geliyorum geliyorum.
Ben bozuk para arıyorum.
Eflin abla, Eflin abla.
Bana bozuk para lazım bir tane.
Eflin abla.
Efendim.
Keşke bu ağacı kırmasaydın abla.
Evet o neydi?
Lan benim öz suyum gitti.
Aynen.
Haydi. Allah.
İçindekini yedim.
C dördüm var.
Tencereyle, tencereyle ev kırmışsınız ya Eflin abla. Ondan tree saplamıyorum.
Aa tencere burada kalmış, hala duruyor.
Aynen tencere bukta.
Ben topladım onunla özü.
Oğlum o bana lazımdı lan.
Ve
Aldım ben de onu.
Herkes toplayabiliyor galiba.
verebiliyoruz mu özü?
Hani nerede? Öz suyu.
Alacakurt evi patlatırsam affet.
Al abi, al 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 al.
Ana bir şey öğrendim ben.
Al neredesin? Al abi, arkandayım bak.
Dur bakayım. Oğlum herkes alabiliyor alın lan.
Al al.
Alacakurt evi patlatırsam
Elinde C dört varken
Al al.
ne dersin bana?
ağacı yerleştirebiliyormuşuz.
Evi patlatırsan sana kayarım.
<laughs> Patlatıyorum.
Abi almıyor musun bu özü?
Oğlum bu evi kim yapıyor buraya?
Alo.
Elimizde C dört varken şey yapabiliyormuşuz.
İşte onu soruyorum ben de.
Ağacı yerleştirebiliyormuşuz.
Batuhan yapıyor.
Kardeş, buradaki Batuhan bu neyi niye yapıyorsun sen burayı?
Ben yapıyorum Batuhan diye senin koca evinden sıkıldım.
Aa patladım.
Ne abla?
Ben yapıyorum o evi.
Neden?
Senin evin
Niye
Yap, yaptığın
bitmiyor.
alamıyorum
bunları ya.
Eflin abla sizle
ben ya?
Oyuna girdiğimden beri uğraşıyorum, sıkıldım.
yaşamak istemiyor.
Ben niye alamıyorum bunu?
Yardım edelim abla.
Eflin abla dört tane tavşan tüyü lazım. Yapsanız yukarıda yatak hazır.
Tavşan tüyüyle yatak mı yapıyorsun?
Beyler, e, iki
Değil.
Evet.
tane pompalı silah parçası aldım.
Tavşan tüyü mü?
Şimdi sekiz tane lazım.
Bir dakika ben tavşan alırım. Bana tavşan gösterin. Taş da alıyorum ben.
Tavşan avlayın.
Oha bu ne lan?
Yatak, yatak yeri hazır.
Bu odun niye böyle bölündü?
Şimdi size sadece tek bir şey söyleyeceğim.
Abla iki kişi vurursanız böyle olur tabii. Vurmayın.
Tavşana taşla tek atabiliyorsun. Taş fırlat.
Tamam o zaman at.
Taş fırlatacaksın tek yiyor.
Eflin abla sen, siz ben siz bizden niye ayrı yaşıyorsunuz
Onu da benden öğrendi ya bırak.
Ajan senden öğrendim.
ki?
Eflin abla boş boşuna yapma, yukarıda var yer.
Evet.
Ajan ben senden öğrendim yalancı.
Oğlum ben onu önceden biliyordum ama sen deyince aklıma geldi biliyor musun? Vallahi. Videoda görmüştüm uzun zaman önce.
Ben buldum ama sen videodan bak.